Evet efendim. Anlıyorum. Evet. Biz üstümüze düşen ne varsa yerine getirmeye hazırız efendim. Yeter ki bu durum olumlu şekilde sonuçlansın. Tamam. Ben sizden haber bekliyorum. İyi günler.
Ne oldu komutanım?
Tahmin ettiğimiz gibi Ahmet Başçavuş'um.
Hadi uşaklar ya.
Dur gitme.
Lan gitsenize.
Her seferinde beni öyle bırakıyorsunuz. Bak siz de konuşacaksınız ha.
Yürü lan.
Tamam mı?
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Yabancı değil komutanım, biziz biz.
Hamza!
Ne fısıldaşıp duruyorsunuz? Gelsenize.
Gelin dedi, gelin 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 dedi.
Hadi uşaklar yürü.
Çavuş sen anlat.
Evet, dinliyorum sizi. Sorun nedir Cemal?
Hamza sen anlat.
Komutanım, biz size çok önemli bir konuda bilgi vermeye geldik.
Bana bilgi vermeye geldiniz.
Hı.
Bu demek oluyor ki yine bir haltlar karıştırdınız.
Yok vallahi komutanım. Bu sefer hiçbir şey yapmadık.
Ulan mektup okuduk ya.
Sus be. O sayılmaz. Okumasak nasıl haberimiz olacak?
Ya komutan var, komutan var.
Alo! Mahsur yoksa bize de anlatır mısınız çocuklar? Neymiş bu mektup olayı? Hamza!
Komutanım, şimdi bu Ali'nin durumu malum. Baktık bu yani Ali gelen mektubu yırtıp atıyor. Yani nedenini merak ettik. Biz de.
Sonra da mektubu çöpten alıp okudunuz.
Aa, işte biliyormuşsunuz. Ben de boşu boşuna anlatıyorum ha.
Hamza!
Hasbinallah.
Bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum Hamza. Ne diye başkasının özel mektubunu okuyorsunuz?
Ama siz de okuyorsunuz komutanım.
Benim işim bu. İşim gereği olmasa kimsenin özel mektubunu açıp okumaya yeltenmem ben.
Komutanım. Yani şimdi okuduğunuza göre Ali'nin durumunu siz de biliyorsunuzdur. Yani biz iyilik için sadece.
Size verdiğim işi bitirdiniz mi?
Hı?
Evet, bitti mi kazı işi?
Az kaldı komutanım.
Üzerinize vazife olmayan işlerle uğraşacağınıza verdiğim emirleri yerine getirin önce. Ayrıca sakın Ali ile ilgili bir şeyler çevirmeye kalkmayın. Hepinizin canını yakarım.
Ama komutanım, yani adamın oğlu...
Hamza, sen kendin ne kadar düzgünsün ki başkalarıyla uğraşıyorsun. Kızdırmayın beni. Çabuk dışarı. Çabuk!
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Başlarında durun Ahmet Başçavuş'um. Gerekirse sabaha kadar çalışsınlar. Bitirmeden dinlenmek bile yok.
Emredersiniz komutanım.